Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep ve Barış ilişkisi nasıl devam edecek? Mehdi hapishaneden çıkacak mı? Nermin kazandığı mal varlığını nasıl kullanacak? Barış Zeynep'e evlenme teklifi edecek mi? Hepsini ve daha fazlasını videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Yeni bölümde Zeynep Barış ile ayrılığını ilan ederken Barış Zeynep'e aşık olduğunun farkına vardı. Zeynep inandığı değerler uğruna hem işini hem de ailesini bir kenara itiverdi. Mehdi için elinden geleni yapan Zeynep ümitlerinin tükendiği an sürpriz bir şekilde Mehdi'yi hapisten kurtaracak. Mehdi'nin hapisten çıkışını bizler otuz ikinci bölümde izleyeceğiz. Nermin'in mal varlığını geri kazandığının müjdesini veren Barış bu haberle Zeynep'le kopan bağlarını tekrar onaracak. Bu sefer yalansız ve apaçık bir şekilde ilişkiye yeniden merhaba diyecekler. Zeynep Barış aşkı izlemek isteyenlere müjde diyebiliriz. Öte yandan Cengiz Mehdi'ye dışarıdaki işlerini onun yönetmesini isteyecek. Mehdi bu durumu önce düşünse de sonra kabul edecek. Yani hapishaneden çıktıktan sonra Mehdi bambaşka bir hayata merhaba diyecek. Nermin artık eskisi gibi zengin. Zeynep'le yeni bir hayata başlamak isteyen Nermin yine Sakine'nin triplerine takılacak. Sakine Nermin'i kıskanmaya kaldığı yerden devam edecek. Dayısı Ali Rıza'dan aldığı destekle Zeynep'e olan duygularını saklayamayan Barış önümüzdeki bölümlerde Zeynep'e evlenme teklifi edecek. Bakalım Zeynep'in bu teklife cevabı ne olacak? Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Dizimiz erken final yapmasın diyenler kendini göstersin. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşçakalın.